Anne sütü. Çoğumuzun bildiğini sandığı bir şey değil mi? Ama aslında bilim insanlarının bile hala tam olarak çözemediği sırlarla dolu. Bu sadece bir besin değil, adeta yaşayan, dinamik, canlı bir sıvı. Bakın, Dergi Park'ta yapılan bir araştırmada bir anne kendi deneyimini sadece iki kelimeyle özetliyor: beyaz mucize. İşte bu güçlü tanım aslında her şeyi anlatıyor. Bu sıvının neden bu kadar olağanüstü olduğunun ilk sinyali bu. Ama işte burada bir gariplik var. Madem bu bir mucize, peki neden kullanımı giderek azalıyor? Şu grafiğe bir bakın. yirminci yüzyılda emzirme oranlarında çok net bir düşüş görüyoruz. Peki ne oldu da bu kadar değerli bir şeyden uzaklaştık? Tamam o zaman gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. Bu yolculukta bize altı ana başlık rehberlik edecek ve bu inanılmaz sıvının sırlarını adım adım aralayacağız. İlk durağımız kişiye özel reçete. Evet, yanlış duymadınız. Süt ama aynı zamanda bir reçete. Nasıl mı? İşte şimdi anne sütünün bir bebeğin anlık ihtiyaçlarına nasıl bu kadar akıllıca uyum sağladığını göreceğiz. Şimdi size inanılmaz bir şey söyleyeceğim. Düşünün, hem anne hem de bebek hastalandı, diyelim ki soğuk algınlığı. Vücut ne yapar? İşte iki bin on üç tarihli bir araştırma gösteriyor ki böyle bir durumda annenin sütündeki akyuvar, yani enfeksiyonla savaşan hücrelerin sayısı tam altmış dört katına çıkabiliyor. Evet, altmış dört kat. Peki bu ne demek? Bu, sütün sadece bir besin olmadığı, adeta yaşayan, nefes alan bir sıvı olduğu anlamına geliyor. Bebeğin vücudundan gelen sinyalleri algılıyor ve anında içeriğini değiştirip kişiye özel bir ilaca dönüşüyor. Resmen dinamik, akıllı bir sistem. Peki bu anlık savunma mekanizması uzun vadede ne işe yarıyor? İşte bu tablo bize bunu çok net anlatıyor. Rakamlara bir bakın. Alt solunum yolu enfeksiyonları riski yüzde yetmiş iki azalıyor. Obezite riski yüzde yirmi dört, tip iki diyabet riski yüzde kırk, hatta lösemi riski bile yüzde on dokuz düşüyor. Bu rakamlar inanılmaz. Adeta doğanın bebeğe verdiği ilk aşı gibi değil mi? İyi de bu adaptasyon yeteneği sadece hastalıklara karşı mı devreye giriyor? Hiç de değil. Anne sütünün zekası günün her saatinde, her an çalışıyor. Gelin şimdi de buna bakalım. Anne sütü, bebeğin iç saati için adeta bir kurma kolu gibi. Gündüz üretilen sütte bebeği daha uyanık ve zinde tutan kortizol hormonu daha yüksek. Peki gece ne oluyor? Gece sütünde ise uyku hormonu olan melatonin gündüze göre tam beş kat daha fazla. Bu sayede bebek gece ve gündüz ayrımını öğreniyor, uyku döngüsü düzene giriyor. Şimdiye kadar anlattıklarımız bile yeterince etkileyici, değil mi? Ama durun, daha bitmedi. Sırada bilimin bile hala bu tam olarak ne işe yarıyor diye araştırdığı gizemli bileşenler var.
İşte burası işin gerçekten akıl almaz bir boyuta ulaştığı yer. Bakın, sütte oligosakkarit denen özel şekerler var. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bebek bu şekerleri sindiremiyor. E o zaman ne işe yarıyor diyeceksiniz? Onların görevi bebeğin bağırsağındaki yararlı bakterileri beslemek. Yani adeta bebeğin kendi savunma ordusunu kuruyor. Dahası da var. Anne sütünde kök hücreler bile bulundu. Evet, yani potansiyel olarak organ gelişimini destekleyebilecek temel yapı taşları. Peki, bütün bu bilimsel gerçeklerin ötesinde bu deneyimin bir de insani boyutu var, değil mi? Mikroskobu bir kenara bırakıp şimdi anne ve bebek arasındaki o güçlü bağa ve ne yazık ki karşılaşılan engellere bakalım. Bu bağın kimyasal bir adı var aslında, oksitosin. Belki duymuşsunuzdur, aşk hormonu derler. İşte bu hormon emzirme anında salgılanarak hem anne ile bebek arasındaki o inanılmaz bağı güçlendiriyor, hem de bütün süreci bir orkestra şefi gibi yönetiyor. İşte bu hormonun etkisiyle yaşanan o anı bir anne tam olarak şöyle tarif ediyor. Anneliğin doruk noktası. Bundan daha güzel bir tanım olabilir mi? Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Her şey her zaman bu kadar ideal olmuyor maalesef. Gerçek hayatta anneler çok ciddi engellerle karşılaşıyor. Fiziksel acılar, sütün yetmiyor mu diyen o bitmek bilmeyen sosyal baskı, destek eksikliği, anksiyete, işe dönme stresi, tüm bunlar o doruk noktası denen anı yaşanması zor bir mücadeleye dönüştürebiliyor. Peki madem bu kadar zorlu bir süreç olabiliyor, neden bu kadar üzerinde duruyoruz? Neden emzirmeyi desteklemek bu kadar kritik? İşte şimdi biraz geri çekilip büyük resme, yani meselenin sadece anne ve bebeği değil, hepimizin nasıl etkilediğine bakalım. Çünkü etkileri gerçekten küresel. Rakamlar konuşsun. Emzirmenin yaygınlaşması dünya çapındaki bebek ölümlerini yüzde on üç oranında azaltabilir. Bu devasa bir rakam. Ekonomik boyutuna gelirsek sadece A B D'de sağlık harcamalarından yılda on üç milyar dolarlık bir tasarruf demek bu. Bir de tüm dünya için ne anlama geldiğini düşünün. Ve mesele sadece sağlık ve ekonomiyle de bitmiyor. Bir de gezegenimiz var. Anne sütü sıfır atık, sıfır ambalaj, sıfır nakliye demek. Yani en sürdürülebilir besin kaynağı. Peki alternatifi? Sadece bir kilogram toz mama üretmek için tam dört bin litreden fazla su harcanıyor. Aradaki fark gerçekten inanılmaz. Ve son olarak şöyle bir düşünceyle kapatalım. Bilim bu yaşayan sıvının sırlarını çözmeye devam ediyor. Binlerce yıldır bizimle olan bu kadim formül acaba gelecek tıbbı için, yani kişiye özel tedaviler için ne gibi sırlar saklıyor olabilir? Belki de cevap en başından beri gözümüzün önündeydi.